Dur oğlum. Arkadaşlar. Reyna'ya bakın. Tüyleri nasıl titriyor. <laughs> İlk defa dışarı çıktı. Geldiğinden beri 30 gün falan oluyor herhalde. Bugün hava çok güzel. Dedim bir yürüyüş yapayım. Kobrayla bakalım nereye kadar yürüyebileceğiz. Durmuyor. Gel. Gel. Babasının fotokopisi arkadaşlar. Tüyleri dikti. Dur, seni zapt edemiyorum, dur. Yani şimdi güvenemiyorum bile. Çünkü köpeğin huyunu biliyorum, alıp başını gidecek. Arkadaşlar yani benim boyum 1.85 falan var. Yani 1.84 o civarlarda. Şu köpek küçücük, gören birisi der bu köpeği nasıl tutamıyor. Ama bakın. Yani durmuyor. Gerçekten maşallah durduramıyorum. Bu da Kobra'nın, yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni oluyor. Erkek kardeşinin kızı oluyor yani. Bunu ben kendim burada çiftlikte besleyeceğim. Çünkü bize arkadaşlar dişi köpek ne olursa olsun lazım. Kurt şu dağdan dağa çıktığımız, yani 3-4 video çektim burada. Bu dağın eteklerine çıktık biz. Şu anda gösterdiğim kameradaki olan yerlerin üstü tarafına doğru çıktık. O dağdan arkadaşlar buraya iniyor. Ben gözümle canlı gördüm indiğini. Ama tabii yanımda ne fener vardı ne telefon vardı. Normalde fenersiz, telefonsuz asla, asla, kesinlikle ve kesinlikle çıkmazdım geceleri dışarıya. Yani ne olur ne olmaz diye.
Vallahi o gün telefonun şarjı yoktu. Hiç unutmam, dur. O gün telefonun şarjı yoktu. Fenerin de şarjı yoktu arkadaşlar. Ben o gün telefonla feneri almadım. Tabii kendisine sıkmadım. Havaya doğru ateş ettim. Çünkü ben köpek sandım. Bizim çiftliğin arka tarafında yaşayan göçebe insanlar var arkadaşlar. Yazın geliyorlar hayvanlarını otlatmaya buraya. Dur dur. Hayvanlarını otlatmaya geliyorlar. Reyna da çiftliğin dışına çıkmadı arkadaşlar. Kucağımda alıp girişi öyle getirdim. Yoksa kaçıyordu. En azından bilmesi lazım. Etrafı öğrenmesi lazım. Çünkü Allah göstermesin yarın bir gün çiftlikte telin altından bir delik falan ağzıyla ya da bizim görmediğimiz yerde bir delik olur. Açar başını alır gider. O yüzden gitmemesi için böyle ona etrafı iyicene öğretmem lazım. Arkadaşlar gerçekten Türkiye'nin konuşacağı köpeklerden bir tanesi olacak bu. Kobra'yı baş edemiyorum. Vallahi bırakacağım. Başını alıp gidecek ama yapacak bir şey yok. Hadi git. Bakın şimdi arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum kobra. Tuvaletini yapıyor. Vallahi arkadaşlar güzel bir hava var. Bakın vallahi coştu.
Aferin kızım benim. Aferin Reyna'ya. Kim varmış orada kızım? Evet arkadaşlar, az önce söyledim. Türkiye'nin en güzel dişilerinden bir tanesi olacak diye. Böyle adı geçen bir köpek olacak dedim. Demek istediğimi inşallah <laughs> videoda görmüşsünüzdür. Çünkü ben köpeğimin huyunu biliyorum arkadaşlar. Ben bu köpeği buraya boşuna getirmedim. Bu köpek de hani ölüm kalım savaşı veriyordu. Ama ben köpeğin kanını biliyorum. Annesini babasını biz besliyoruz. Yani şu anda 30 günlük falan oldu. 30 günlükteki bir değişime baksanız arkadaşlar. Kemik gözükmüyor. Yani emek gerçekten kolay değil. Ama ben köpekleri seviyorum. Allah'tan ki fazla bir köpeğim yok arkadaşlar. O yüzden de kafam çok rahat. Sadece bu ikisi kaldı. Yani bu ikisinin soyunu devam ettirmek istiyorum. Farklı köpek değil. Kendi beslediğim köpeklerin soyunu devam ettirmek istiyorum. O yüzden bakalım ileride bizi ne gibi maceralar bekliyor. Artık bundan sonra bu dağa sürekli çıkacağım. Yani bu kurdu bulmam lazım benim. Çünkü gerçekten buralara iniyor. Yani ne olursa olsun kurt belasıyla arkadaşlar. Kurtla zaten uğraşılmaz kesinlikle ama yani Allah göstermesin bir kobra maşallah bugün iyi bir tuvalet yaptı. Aferin oğlum. Aferin kobra. Haydi oğlum lan. Kızım. Reynoş. Alışacaksın bir tanem. Gel bakalım. Gel kız gel gel. Korkma korkma. Gel. Kızım. Kız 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 kız. Bak Kobra hala tuvaletini yapıyor. Çünkü dün bayağı bir yemek verdim arkadaşlar. Mama.
Sonra et, kemik verdim. İkisine de kemik verdim çünkü dişlerinin ağız yapısının daha böyle oturaklı olması için, çenesinin böyle daha çok sert olması için ikisine de kemik verdim. Çünkü köpeklerin mesela yavru bebekler arkadaşlar diş çıkarırken ağızları sürekli kaşınır, bir şeyleri kemirir. Köpeklerde de arkadaşlar sürekli bir şeyleri kemirme var. Yani bu bebek de olsun, büyük köpek de olsun, çenesini sertleştirmek için. Kobra vallahi düştü. O yüzden arkadaşlar. Haydi oğlum kobra. Aferin oğlum. Haydi oğlum kobra. Aferin sana. Ön ayağında arkadaşlar bir demire falan büyük ihtimalle bir yere sıkıştırmış, yara vardı. Antibiyotik iğne yaptık. Antibiyotikli spreyi de sıktık. İyileşti yara da hala herhalde onun ağrısından dolayı böyle düşme var. Yoksa normalde çok atletik bir köpek. Yani yerinde durmayan bir köpek arkadaşlar. Yine tuvaletini yapıyor. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Yani aşırı derecede güzel bir hava var. Böyle fırsat buldukça arkadaşlar köpekleri de alıp güzelce yürüyüş yapacağım. Gidebildiğim yere kadar. Normalde bisikletle gidiyordum ama bisikletin de tekeri patlak arkadaşlar. Bir de bu yollarda olmuyor. Çünkü şu anda diken yok. Keşke şu anda olsa. Yani bu dağın eteğine kadar gidebilirdim arkadaşlar. Ama şu anda tekeri patlak. Bir de diken de yok. Daha yaz gelmedi. Hala her yer yemyeşil. Yazın bunlar sarıya döner. Ondan sonra da dikenler çıkmaya başlar bu yollarda arkadaşlar. Kobra kuşları kovalıyor. Reyna'yı da arkadaşlar bundan sonra sürekli Böyle gezintiye falan çıktığımda onu da getireceğim. Şöyle 3-4 ay ya da 1-2 ay sonra Reyna'yı tasmaya alıştırmam lazım. Çünkü geçen tasma taktım, yerinden kalkmadı. Ve aynı şekilde ipe de alışması lazım arkadaşlar. Bağlanmaya alışması lazım çünkü Reyna'yı gündüzlere hep bağlı tutacağım. Geceleri çiftlikte arkadaşlar boş bırakacağım. Gündüz çünkü çok gelen giden oluyor. O yüzden bizim için sıkıntı olur. Ama gece arkadaşlar işte bu kurt tehdidine domuz ya da ne bileyim bir hırsızlık olayı, adam falan girer içeriye. Allah göstermesin ama olacak şeyler. O yüzden de Reyna'yı boş bırakacağım. Her ne kadar bir ara bundan bir 10 gün önce falan arkadaşlar bir bağlamaya denedim bu elimdeki. Çünkü elimde Reyna'ya uyacak bir tasma yoktu. Bununla iple bir bağlamayı denedim. Bu tasma gibi de oluyor. Yani kıyameti kopardı. Ha, normaldir enik yavrunun bağlandığında bunu yapması normal çünkü hayvan ilk defa bağlanıyor. Ama ben Reyna'yı biraz geç bağlayacağım. Çünkü iyicene gezmesi lazım. Bu soyda arkadaşlar ayak yamulması maalesef var. Reyna'ya her ne kadar da vitamin hapları, eklem destekleyici hap kullansak da yine de arkadaşlar soy insanı yanıltmaz. Çünkü soyun kraliçe bizim beslediğimiz Reyna'nın annesi oluyor. O köpekte arkadaşlar yamulma var. Attığı her yavruda, doğurduğu her yavruda yani. Babası tarafında yamulma yok ama babasında yamulma var. Mesela Kobra'da yamulma yok. Kobra'nın babasında da yamukluk yok. Annesinde de yamukluk yok ama Reyna'nın babasında maalesef yamukluk var. O yüzden arkadaşlar rüzgar çıktı. Sese bakın. Arkadaşlar buraya bakın şimdi. Leyleği nasıl kovalayacak? Hala görmedi daha.
Yani o yüzden böyle bol bol yürüyüşe çıkmamız lazım. Geçen sene arkadaşlar böyle çok yürüyüş videosu yapamadık. Çünkü çok fazla tarla sahipleri sürekli tarlada duruyordu yani. Buralarda normalde asla durmazlardı ama çoluk çocuk da oluyordu, o yüzden yani köpektir, ne yapacağı belli olmaz. İnsana saldırmaz. Bir anda saldırası tutar. O yüzden arkadaşlar fazla yürüyüş olmadı. Ancak böyle buralara kadar geliyordum. Fazla ilerlere gitmiyordum kesinlikle. Vallahi kobra hala tuvaletini yapıyor. İkisinin de hareketleri o kadar çok birbirine benziyor ki arkadaşlar. Reyna bayağı kamerada Kobra'ya göre daha sarı gözüküyor. Normalde de gerçekten daha sarı. Leylek uçmuş mu ya?
Arkadaşlar gerçekten aşırı derecede bir sessizlik var. Yani hiç araba falan da geçmiyor. Normalde bu yoldan sürekli araba falan da geçerdi. Araba da geçmiyor. Dediğim gibi bugün hava da güzel. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenerek de kanalımıza abone olarak da bizlere destek verirseniz seviniriz. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Reyna ve Kobra hakkında. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.